Herkese kucak dolusu sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fazla kilolarınızı, fazla yağlarınızı eritecek harika bir çay tarif vereceğim. Önereceğim, videonun sonunda önereceğim önerileri de dikkate alarak bunu düzenli olarak iki hafta boyunca yaptığınız zaman hızlı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde kilo verdiğinizi göreceksiniz. Öncelikle kilonuzu tartın. Kaç kiloysanız boyunuzla, mesela diyelim ki bir yetmiş boyundasınız ve kilonuz var. İdeal kilonuzu bulmak için sadece o biri attığınız zaman ideal kilonuz o. bir yetmiş boyundaki olan bir insan en fazla altmış beş ve yetmiş arası kiloda olabilir. Bu şekilde hesaplayarak kaç kilo fazlalığınız var onu öğrenebilirsiniz. Öncelikle şöyle yeşil çayımı böyle büyük bir fincanıma, bir buçuk su bardağı kadar gelecek büyük bir fincanımın içerisine alıyorum. İkinci çayımsa ananas çayı. Ananas bağırsakları düzenleyecek. Bağırsaklarda fazla birikmiş dışkıyı çok rahatlıkla atabilecek harika bir çay. Yeşil çay ise vücudunuzdaki fazla yağları ve serbest radikalleri, yani zehri de çok kolay akıtır ve ayrıca da vücudun daha rahat kilo vermesini destekler. Bir sonraki malzememiz ise maydanoz. Şöyle bir tutam kadar üç dört dal maydanozu yıkayın. Elinizle şöyle ezin. Fincanınıza alın. Hiç, peki maydanoz ne işe yarıyor? Maydanoz da aynı şekilde hızlı kilo vermenizi, yağ yakmanızı sağlayacak. Ayrıca da vücudunuzda birikmiş fazla yağları ve ödemi hızlı bir şekilde bu çayla birlikte atacak. Kaynamış suyumu da ekliyorum. Fincanımı iyice dolduruyorum. Çayımı bu şekilde beş dakika kadar demlemeye bırakıyorum. beş dakika kadar dinlendirdiğim çayımı alıyorum. İçindeki posaları çıkarıyorum. Son olarak şöyle bir yemek kaşığı kadar limon suyumu da ekliyorum. İyice karıştırıyorum. İsteğe bağlı olarak da bir tatlı kaşığı kadar da bal ekleyebilirsiniz. İsterseniz eklemeyin. Bunu düzenli olarak sabah akşam içtiğiniz zaman ve ayrıca da her zaman yediğiniz yemeğinizin yarısını yediğiniz zaman çok hızlı kilo verdiğinizi göreceksiniz. Bu iki hafta boyunca da aşırı yağlı, aşırı paketli gıdalardan uzak durun ve üç öğünü düzenli olarak az yiyin ve saat akşam altıdan sonra kesinlikle yemek yemeyin. Günde iki litre de bol su için. Günde iki tane de bu şekilde çay içtiğiniz zaman hızlı bir şekilde kilo verdiğinizi göreceksiniz. Hoşça kalın.